Eski bir kasabada anne baba ve iki küçük kız kardeş olan Elif ve Zeynep mutlu bir yaşam sürerlermiş. Kasabanın etrafı yemyeşil ormanlarla çevriliymiş ve bu orman hem güzelliğiyle hem de bilinmezliğiyle herkesin ilgisini çekermiş. Bir gün Elif ve Zeynep annelerinin isteği üzerine ormana odun toplamaya gitmişler. Ormanın derinliklerinde dolaşırken kuşların cıvıltısı ve rüzgarın yapraklarda çıkardığı seslerle dolu huzurlu bir ortamdaymışlar. Ancak güneş yavaş yavaş batmaya başlayınca hava kararmış ve ormanın görünümü değişmeye başlamış. Kızlar eve dönmenin vaktinin geldiğini düşünmüşler. Tam bu sırada ormanın derinliklerinden gelen gizemli bir hayvan sesi duymuşlar. Bu ses bir aslanın kükremesini andırıyormuş ve korkuyla dolan kalpleri hızla çarpmaya başlamış. Elif ve Zeynep sesin geldiği yöne bakmadan birbirlerinin ellerini sıkıca tutup koşmaya başlamışlar. Ne yazık ki karanlık ormanda yollarını kaybetmişler. Korku ve endişe içindeyken Zeynep ağlamaya başlamış. Elif, kardeşine cesaret vermek için onu kucaklamış ve "Merak etme, yolu bulacağız." demiş. Kısa bir süre sonra kızlar ağaçların arasından gelen hafif bir ışık görmüşler. Bu onlara umut vermiş ve ışığa doğru yönelmişler. Işığa yaklaştıkça bunun yaşlı bir oduncunun kulübesi olduğunu fark etmişler. Oduncu kapıyı çalıp yardım isteyen kızları görünce onları içeri almış. Kulübe sıcacık bir soba ve çeşitli eski eşyalarla doluymuş. Oduncu kızlara sıcak çikolata yapmış ve onları sakinleştirmiş. Oduncu kızları güvenle eve götürmeye karar vermiş. Kasabaya vardıklarında kızların ailesi büyük bir sevinçle onları karşılamış. Elif ve Zeynep ormanda geçirdikleri macerayı anlatmış ve herkes birbirine sarılıp bu maceranın mutlu sonlanmasına sevinmiş. Bundan sonra Elif ve Zeynep ormanda daha dikkatli olmayı öğrenmiş ve oduncuya minnettarlıklarını her fırsatta dile getirmişler. Kasaba halkı oduncunun yardımseverliğini unutmamış ve ona her zaman teşekkür etmiş. Ve böylece kasabanın etrafındaki orman kızlar için bir daha korku dolu bir yer olmaktan çıkıp macera ve keşiflerle dolu bir cennete dönüşmüş. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer ki hikayeyi beğendiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.